Evet, Zeki Bey Süt'ten tüm Türkiye'deki hemşerilerimize kucak dolusu sevgi ve selamlarla. Zekibey Süt'teyiz. Kars'ın eski firmalarından Gazi Kars Bedesten'inde Zekibey Süt firmasındayız. Zekibey Süt firması Kars'ın ürünlerini doğru bir şekilde, kaliteli bir şekilde üretip tüm Türkiye'ye sevkiyatını yapan bir firma. Şu an tezgahta gördüğünüz ürünler de bizim ürettiğimiz ürünler. Bunlardan başlıca ürünümüz Kars'ın şifa kaynağı Karakovan balı.
Balımızın kilogram fiyatı 450 TL. Özelliği olan birinci kalite bir peynir. Hile kabul etmez. Gramlanmamış, tam yağlı eski kaşarımızın kilogram fiyatı lezzetli bir peynir. Tadına bakacaksınız. Kilogram 250 TL. %30 koyun, %70 inek sütü. 200 lira. Göğermiş çeçilimiz Kars'a özgü. Daha doğrusu Kars Erzurum yöresine özgü. Çeçil peynirimizin kilogram fiyatı 200 lira. Bir de normali de 200 lira. Bir de tereyağımız Kars'ın yayla yağıdır. Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında üretilen sıfır katkısız içi organik köy yağımızın kilogram fiyatı 250 lira.
Kars'ın şifa kaynağı Karakovan balı. İçinde yapay mumnis kesinlikle yok. Sıfır şeker tahlilli ürünümüz. Birinci kalite. İkinci sırada olan ürünümüz gravyer peynirimiz. Gravyer peynirimizi şöyle çekelim Bedir Bey. Gravyerin delikleri ne kadar büyük olursa o kadar lezzetli ve o kadar kaliteli olduğunu gösterir. Hemen yan tarafında bizim tabii lokomotifimiz, göz bebeğimiz eski kaşarımız. Türkiye'de en iyi yapan illerden biriyiz. Daha doğrusu en iyi yapan iliz. Öyle söyleyeyim. Taze kaşarımız tam yağlı. İçinden yağ alınmamış. Birinci kalite taze kaşar. Aklınız markette kaşarlara gitmesin. Lezzet bakımından 10 numara. Hemen burada bizim beyaz peynirimiz ve beyaz peynirin içine yabani sarımsak attığımız otlu peynirimiz var. Otlu peynirimiz yabani sarımsağı doğal ortamlarda, tohumla değil de doğal ortamlarda yetişen yabani sarımsak otumuz. Şöyle tulum peynirimiz var. Bir Erzincan kadar iddialı değiliz ama tulum peynirimiz de tam yağlı ve lezzetli.
Hemen yan tarafında bizim meşhur gögermiş çeçilimiz. Küflü derler, göğermiş derler ama bu bir numaralı penisilin, antibiyotik, doğal antibiyotik. Hemen yan tarafımızda da analarımızın yaptığı yayla tereyağımız. İçinde herhangi bir katkı maddesi bulunmayan, hile hurda olmayan 10 numara 5 yıldız. Ne diyoruz? Yemediğimizi satmıyoruz. Yediğimiz tüm ürünleri tezgahımızda satıyoruz. Tüm müşterilerimizden, tüm ülkeden, tüm Türkiye'den gelen siparişleri kaliteli bir şekilde sevkiyatını gerçekleştiriyoruz. Bize ulaşmanız için zekibeysüt.com adresine girebilirsiniz veya 0541 387 1234 numaralı hattan bize ulaşıp direkt birebir sipariş verebilirsiniz. Buradan tüm Türkiye'ye kucak dolusu sevgi ve selamlarla Kars'tan selamlar diyelim.